Evet arkadaşlar, doğumlu zirvede başlıyoruz. Gene mega dalkovuk yapıyoruz gördüğünüz gibi. Kan iskeletler var mı? Buradan atma. Buradan atma. Biliyorsun orası benim dalma yerim yani.
Bekle şeyi denk getirmeye çalışıyorum.
Sen o kuleyi al. Diğer kuleye de dev atayım bir tane.
Bir bekle, iyi iksirim de olsun.
Oo, şeyde mi aldın? Mezar taşı da mı aldın?
Mezar taşıyla daha iyi oluyor Mega Dalkovuk. Tek tek vurdukları için.
Atıyor ya. Tek. Senin Mega Dalkovuk'un kaç seviye?
Benim 6.
Normalde. 6, benim 5. <laughs> Var ki?
Valkür 5 galiba.
5.
Evet. Hadi çabuk.
Sen nasıl şey yapmayı yaptın ya?
Lan.
5 yaptın onları. Aman 6 yaptın.
Ya ben şey kullanıyorum. Lav tazısı destesi kullanıyorum.
He.
Ama lav tazısı olmadığı için lav tazısı yerine golem kullanıyorum. Onun için Mega Dalkovuk da çok önemli bu destede.
Ben de latası olduğu için yani. Yo anasını satayım.
Evet.
Engelleyemem. <laughs> Tek yedi. E sen de hayvan gibi geldin daldın oradan ama yani.
Evet, fail oldu. <laughs> Tamam, tekrar hadi fail oldu bu sefer. Neyse o zaman sadece iskelet ordusu atıp klonlayayım. Çünkü iskelet ordusu attım. İskelet ordusunu aynaladım. Bir de üstüne klon bastım.
Bak ne yapalım biliyor musun? Prens al, prens al, prens al.
Ne yapacağız prensle be?
Hayır bir şey yapmayacağız. Al prens destene.
Hayır, neden?
İlk önce prensle iki kuleyi alacağız. Daha kolay oluyor ya prens, o yüzden.
Şey daha kolay oluyor benim iskeletler. Hadi.
Bence prens al ya. Prens daha kolay oluyor.
Hadi hadi. Tamam. Sen prensi.
Yani prens daha güzel. Prensi birinci oyundan beri kullanıyordum ama artık bıraktım. Bok gibi çünkü. Kaan öfke bastım.
Ben seni klonladım. Atayım mı lan iskelet ordusunu?
Atma abi.
O şarjlanınca çok pis vuruyor ya.
Aynen hücum değil mi?
Baksana. Her böyle şey.
Hayvan gibi.
Aa, bağlantı koptu benim.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten. Evet, bağlanılmıyor. Hemen kendi Wi-Fi'mden bağlanayım. Tam videonun ortasında olan şeye bak.
Geldin.
Ha, tamam.
<laughs> Ay benim de bazen öyle oluyor. Gıcık oluyor.
Tamam. Tamam bu.
Ya Kaan gene çarpmamı harcattı.
Hayır, onlar oraya yetecek, tamam.
Gene alacak onlar beni. Çarpmam elimde değil.
Ama sadece o kuleyi alacaklar, merak etme bak. Bak söyledim.
Ya Mega Dalkovuk çabuk. Vurmasınlar kuleme. Yalnız Mega Dalkov'u engelle. Söyleyeyim.
Şarjlanamadı prens.
<laughs> Vur lan! Vur lan!
Oraya bir daha iskelet ordusu atacağım çünkü alamayacaklar.
Ya. Lan. Öfkelendirdi mi lan? Yoksa onlar orayı ağzına eder.
<laughs> Yo, edemediler baksana.
Öfkeyle deme.
Aynen. De
Ya o da orayı alamadı. Niye engelliyorsun şimdi bakayım? Kaan prenses al ama direkt engelle. Lan.
engelledim.
Dünya turu attırdılar prense ya. Lan dünyanın prensine dünya turu mu attırıyorsunuz siz? Bekle ben de şuradan kan sıçtım. Kan sıçtım.
Çok öfkelendiler olsa. Koşturuyor, ölüme koşturuyor işte.
Dong. Başlıyoruz mu? Ben iksir toplayıcılarını diziyorum bu yana.
Evet. Tamam.
Megadalkov'la engeller onları. Yalnız sen de Megadalkov'u engelle. Yoksa iksir toplayıcı ne olacak?
Tamam, o yakınlaşsın ben onu halledeceğim.
Ben şu an denk getirdim aynı yere. Ya Megadalkov fazla iksir harcamıyor ya, o yüzden yapabiliriz bence.
Aynen.
Lan ne yapıyor bu? Başlayalım o zaman, hazırlasın iskeletleri.
Tamam, sen öbür taraftan at ne kadar kovukları yoksa seni mahvedecekler.
Yanlış desteğiyle girdik ya bence.
Oğuzhan fena geliyorlar ha.
Yanlış desteğiyle girdik de çünkü.
Oğuzhan çarpma at, Oğuzhan çarpma at. Ben galiba mezar taşlarını biraz abarttım.
Hayır hayır, yanlış desteğiyle girdim ben.
Yo, abartmadım.
Neden biliyor musun?
Olsun.
Ben de mezar taşı alıyordum çünkü. Çarpma basmasana lan. Yuh hayvan gibiler. Bastım öfkeydi üstlerine.
Sende klon olmaması kötü işte. O bizi çok şey diyor.
Ya 8. ne az kaldı zaten. Çıkarsam gelir değil mi?
Evet.
Sana destan sandıkta mı düştü face'inde gördüm. Bakarken efsanevi sandığa. He?
Ne? Klon mu?
Sana şey de mi düştü? Destan sandık da mı düştü?
Hı hı. Destansı, büyülü.
Ulan Turay'a da düşmüş, bana bile düşmedi ya.
Bana sürekli dev sandık düşüyor veya destansı sandık.
Bana da düşüyordu onlar.
Ama hiç süper büyülü gelmiyor.
Süper büyülü şeyde anam. Ne yaptım lan?
Aferin zeki çocuk.
İnanın her taraf mega dalkovuk kaynıyor şu an. Önlerinden iskelet oha!
Biz şöyle bir gelelim burayı.
Şeyi yok ettiler.
Çıkan her şeyi eritiyorlar.
Aynen.
Evet, durduramıyorum.
Harbiden mi?
Cidden şu an iksirim bile kalmadı. Vurmayın.
<laughs> Ay. <laughs>
Klon olsa hala olayı bir klonlayacağım.
Aynen. Çok komik olurdu. Her taraf donk. O abi herkes de buz golemi istiyor ya. Bir bende yok buz golemi ya. Sen mi başladın buz golemi?
Ama ben buz golem zaten benim şey tam yüksek. Hadi gel normal bir savaş.
Kaç level? Kaç level buz golemi?
5. Hadi gel normal maç atalım o zaman.
Nasıl?
Sonra da videoyu sonlandırırız.
Tamam. At hadi. Dur bekle. Yanlış testlere girmeyeyim bir de. <laughs> Ya. Dur. Yine yanlış. Evet aldım. Ay, korkuyorum. Korkuyorum. Atıyorum ben hadi. Attım.
Lavtası destesiyle girdi kesin olsan.
Normal destemle gelir. Ama sıçabilirim. <laughs> Lavtasıyla yenmiştim ya seni çünkü.
Normal deste.
<laughs> Ama normal deste de bayağı işe yarıyor.
Bu sefer elimde çok güçlü şeyler var.
Şu an destende mi?
Hı. Hadi başlasana olsan.
Sen başla lan. Benim iksir bedelim daha fazla. Kaç iksir bedelin?
3.8.
Tamam benim daha fazla. 3.9. Bak Elit Barbar atmayacaksın değil mi arkasından?
Bilmiyorum.
Bak abi yapma.
Ha, yok, Elit Barbar için farklı fikirlerim var. Güzel.
Yuh anasını satayım.
Ama biraz yanlış. Kemirin çocuk. Yok, sen cadıyı da orada haşamat ettik yalnız.
Lan dalma.
Ya. O cadıya çok sinir oluyorum. Ya ben nerede acaba iksir zararına geldim? Elimde hiç iksir kalmadı.
Mega kavukları gene karşılaştın.
Ulan var ya, ulan var ya.
<laughs>
Biraz bekleyelim, iksirim de olsun.
Ben de.
Yoksa hiç savaşamam.
Ben <laughs> hiç iksir kalmadı.
Aynen.
Aa, biri izliyor şu an bize.
Benim destemde
Biri izliyor bize.
zehir yerine alev topu almam gerek.
Aynen. Şöyle adamlar arkadan cadı falan atıyor ya. O bayağı işe yarıyor. Benim de oldu iksirim.
Benimki de.
Gelsin o ya. Yuh anasını satayım.
Oho, benim iksirim kaçıncıya doluyor. Şunu salalım.
Yuh. Yuh Kaan yavaş.
Bas orduyu, bas orduyu.
Bas çarpmayı, bas çarpmayı.
Bastım çarpmayı da bir boka yaradığı yok.
Lan ölmeyin okçular.
Siz gelin şöyle.
Adamımsınız siz.
Tamam, hiç uğramadı yalnız ha.
Aynen. Neden vuramadı öyle? Lan vurma.
Ya cadı hanım ya, kendinize gelin be.
Oo merhaba dayı.
Allah'ın cadısı şu yaptığınız şeye bak. Git lan iskeletler. Bak görüyor musun? İki tane iskelet kaldı orada. Ve zarara sokuyorlar.
Etti seni. <laughs> Yakan ya. Oğlum balonu niye atıyorsun şimdi? Balon hile değil mi arkadaşlar yani?
Yo. Oyunda balon diye bir kart da var. Bir de zehir çakalım şuraya.
Çakma dayı.
Hayda. Ben onları nasıl ayıracağım? Hayır, kule gidiyor. Sıçarım yapacağınız işe. Benim zehir yerine alev topu almam gerekiyor.
8. arenadaki adamı yendim. 8.
Zehir yerine benim kesin şey almam.
arenadaki. Senin en yüksek kupan bayağı yükselmiş ha.
Ben bir yükseliyorum düşüyorum. Allah, yanlış, yanlış oyuna girdim. Boom Beach'e girdim.
He?
Boom Beach diye bir oyun var da yine Supercell'in. Ona girdim.
Arkadaşlar o zaman videoyu burada sonlandırıyorum. Kanala daha çok video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi de like atmayı unutmayın. Aynı şey zaten. Abone olmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum ve hoşça kalın.